Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün de karşınızda akülü budama testerelerinin en fullü, en dolusuyla karşınızdayız diyebilirim. Yani bu daha doğru olur bence. Çünkü bu zamana kadar satmış olduğum ürünlerin arasında bu kadar çok donanıma sahip, bu kadar çok içinde ekstra malzemeler çıkan tek ürün diyebilirim. Zaten videoyu veya kutuyu açtığımda siz de göreceksiniz. Profesyonel işler için üretilmiş Palmera'nın hemen şurada yazıyor modeli CS25K. Ürününü şimdi sizin karşınızda inşallah açıp tanıtımını gerçekleştireceğiz. Şöyle Bismillah diyelim. Güzel bir kutuya sahip. Çok profesyonel kutu. Kutu bile bu konuda iyi. Yani şöyle akülü testere kullanma kılavuzu. Hiçbir üründe çıkmayan, yani ekstra çıkmayan, bir kutunun içerisinde çıkmayan yan taşıma çantası veya taşıma cebi diyebilirim. Hemen içinde palaskası bile var. Yani ben bu palaskayı en son askerde görmüştüm. Bu böyle bir palaskaya sahip. Takıyorsunuz. Taşıma kılıfında yan tarafına takıyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz. İçinde 3 adet aküsü var. 3 adet akü çıkıyor. 25 volt 2,5 amper bu aküler. Bundan önce tanıtmış olduğum CS10K'da özür dilerim 16'nın yanlış söylemiyorsam eğer 12.6 volttu. Bu 24 volt bu şey aküye sahip. Daha profesyonel dediğim gibi. Güzel bir korunması için güzel bir plastik kapağı yapmışlar. Bunu zaten biraz sonra önüne takacağım. Ve iki adet de şöyle yine güzel palaskaya takabileceğiniz şöyle yan tarafında palaskaya takılabilmesi için aparatları olan, yanında yedek aküyü rahatlıkla taşıyabileceğiniz iki tane akü çantasıyla beraber, akü kılıfıyla beraber iki adet daha aküsü içinde mevcut. Toplamda 3 aküyle beraber geliyor. Dediğim gibi akünün bir tanesi 24 volt 2,5 amper. Onun haricinde güzel özelliklerinden bir tanesi bence bir adet şarj aleti ama üçünü aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Şunu da gösterebilirim. Şöyle küçücük bir aletle üçünü aynı anda takıp üçünü aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Benim de beğendiğim özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Sonra Bu işin asolisi çıkıyor tabi. Makinenin kendisi, şurada tornavidası, yine tersi yıldız, düzü yani diğer tarafı düz olmak üzere bir tornavidası çıkıyor. Şöyle pala kapağını sökebilmeniz için bir anahtarı çıkıyor. O tornavidayla da zincir gerdirmesini yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ürünü omzunuza da asıp omuzda da ağaca çıkarken veya herhangi bir yere çıkarken bu ürünü de asmak için böyle bir askılık yapmışlar. Bunu hemen şöyle koyalım. Ürünü de alayım. Şöyle. CS10'da yine 10 santim kılavuz vardı. Bunda da 10 santim kılavuz var. CS10'da 14,5 1/4 14,5 diş vardı. Bunda yine 1/4 yani en küçük dişten 19 dişe sahip bir ürün bu. Onun haricinde ağırlığı 1 kilo 400 gram ağırlığında. Yanlış söylemeyelim. Evet, 1 kilo 400 gram ağırlığında bunun ağırlığı. CS11'de bundan bir 300 gram daha hafifti. Ama dediğim gibi bu daha profesyonel için üretilmiş. CS10'da yağlama özelliği yoktu. Bunda yağlama özelliği var. Ve bu yağ kapasitesi de 130 milim bir depoya sahip. 130 milimlik bir depoya sahip. Yağlamasını oradan yapıyor. Zincir gerdirme vidası bunda da mevcut. Dediğim gibi yani bu adamlar her şeyi bu üründe düşünmüşler. Bence çok güzel bir ürün. Dediğim gibi ben şimdi zaten göstereceğim. Şurada dijital bir ekranı var. Onda neler var onları da göstereceğim hemen. Teknik özelliklerinden söylemem gereken başka bir şey var mı diye bakıyorum. 3 akü çıkıyor. İçinde onu söyledim zaten. Aküyü zaten bir kızağı var. Kızakla beraber takıyorsunuz. Çıt sesini duyduktan sonra şurada bir düğme var. Görünüyor mu şu an bilmiyorum. Evet, görünüyor. Bastım. Palmera yazısı çıktı. Hemen şurada göstergesini görüyorsunuz. %54 şarjı kalmış. Şurada 30D24 işte başka işte tarihleri ne kadar kullandığınız gibi bir ürün yazıyor. Servise kaç kere gittiği yazıyor. Yani bu da güzel bir özellik.
Bu makinede en sevdiğim özelliklerden bir tanesi, en beğendiğim özelliklerden bir tanesi şu oldu. Birincisi eli koruyor. Bu CS10 modelinde de vardı. Aynı zamanda bunu böyle rafa, yani herhangi yani dükkan için söylüyorum, asabiliyorsunuz veya siz de evinizde, ardınızda bir çivi gibi bir şey varsa asıp bu şekilde de durabilir. Ama çantasının durması daha doğal. Bu üründe iki adet emniyet sistemi var. Bir tanesi tetik, tetiğe basamıyorsunuz. Elektrikli testerelerde veya motorlu testerelerde olduğu gibi arkasına bir tane şöyle sesi duyuyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Sonra tetiğe basıyorsunuz diyeceğim. Yanlış oldu, şöyle göstereyim daha doğru olur. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Sonra şöyle daha rahat gözükür. İki çeşit emniyet var. Bir tanesi arkadan, bir tanesi yandan, bir tanesi de hareketi veren tetik. Yani buna basmadığın zaman da çalışmıyor. Buna basıp da yine çalışmıyor. Arkadaki emniyet mandalına basmadan yine çalışmıyor. Sadece buna bastığın zaman da çalışmıyor. Hepsini aynı anda basıp iki emniyeti aktif hale getirip sonrasında ürüne hareket haline çevirebiliyorsunuz. Dediğim gibi %49'a düştü şarjı. Bunun üzerinde yani hafif olmasının sebebi de akü küçük ama içindeki gücü çok büyük. Yani kapasite olarak büyük ama akü olarak küçük bir yapıya sahip. O özelliği de özellikle vurgulamış firma bunu tanıtırken. Üzerinde hemen sağ tarafında yağ deposunun ölçeği var. Hemen yanında bu ürünün etiketi var. Zaten bütün ürünlerde olduğu gibi seri numarası, menşei, hangi ürün modeli olduğu yazıyor. Dediğim gibi çok profesyonel, benim de çok beğenmiş olduğum ürünlerden bir tanesi artık beğendiğim ürünler arasına girdi diyebilirim. Ben çok beğendim. Çünkü ürün kendini belli ediyor. Profesyonel olduğu her yerinden belli. CS10'dan 2 kademe, 3 kademe daha büyük bir ürün. Onu söyleyebilirim. Hemen yan tarafında, hatta şunu söylemeyi unuttuk. Yan tarafında mahmuz bile yapmışlar. Görebiliyor şu an Erdoğan herhalde. Mahmuz yapmışlar. Onun haricinde başka da söylenecek bir şey yok. Hani bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Fiyatını söyleyeyim. Bugünkü fiyatından bahsediyorum. Bugünün 23'ü herhalde sanırım. 23'ü 23.01'deki fiyatı 6400 lira. Şu anki bu ürünün fiyatı. Ama artık biliyorsunuz fiyatlar sürekli güncelleniyor. Ne zaman ne olacağı bilemiyoruz. Bu üründe yani işte bir hafta sonra 6000 sizi aradığınızda WhatsApp'tan açıklama kısmına WhatsApp numaralarımızı yazıyoruz.
Erdoğan'la beraber. Oradan sorduğunuzda size hani 6500, 6600, 6750 gibi fiyatlar çıkarsa bizlik bir şey olmadığını bilin diye peşin peşin söylüyorum. Fiyatlar çünkü sürekli değiştiği için. Şu anki fiyatı 6400 lira. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Küçük bir hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Çünkü bazı izleyenlerimiz hala WhatsApp'tan yazıyor. Sizden ürün aldık ama hani dönüş yapmadınız, işte fatura gibi problemler yaşıyorlar galiba. Tekrar söylüyorum, Tarım Bahçe Dünyası diye satış mağazamız yok. Biz sadece Tarım Bahçe Dünyası diye YouTube kanalımız, Instagram, Facebook, TikTok gibi 4 adet sosyal medyada biz varız. Ama satış mağazası olarak maalesef Tarım Bahçe Dünyası diye yok. Rüzgar Pazarlama diye var. Orada da bu tür ürünleri zaten satmıyoruz. YouTube'dan takipçilerimiz veya Instagram'dan takipçilerimiz veya Facebook'tan takipçilerimiz bize yazıyor. Biz onlara WhatsApp'tan yardımcı oluyoruz. Gerekirse ürünlerini alan abilerimiz olduğu gibi farklı illere kargoyla gönderiyoruz. Onu da hatırlatayım. Siz de bu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sormak istedikleriniz varsa yorumlara cevap veremiyoruz. Yani sürekli aynı belki bahane gibi olacak ama WhatsApp numaralarımızı bırakıyoruz açıklama kısmına. Oradan yazdığınızda Erdoğan'a veya bana yazdığınız zaman bir şekilde dönüş oluyor. Ama YouTube'da yorumlara maalesef bu ara yanıt veremiyoruz. Devlet destekle alakalı bir hareketlilik var. Onda yani biliyorsunuzdur. Artık bitti gerçi ama artık ikinci dosya hazırlanacak. O arada bir yoğunluk var. O yüzden cevap veremiyoruz. Bunun için de özür diliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.